Evet arkadaşlar, herkese hayırlı ve güzel günler dileriz. Şu an Mardin'den dönüyoruz ama biz az önce şeyden baktığımızda Fenerbahçe seçimi son dakikalarını yaşıyor zaten. Son dakika haberiyle karşılaşabiliriz. Fenerbahçe'de kim kazanacak mesela? Senin yorumun ne Farzi? Sen Saadettin Saran olabilir mi? Ali Koç devam mı? Ali Koç istifa. Ali Koç istifa abi. Bence Saadettin Saran kazanacak. Saadettin Saran'ın olması bence güzel bir şey olacak. Çünkü Ali Koç 7 yıldır hiçbir şey yapamadı. Ya Fenerbahçe şu anda bir şampiyonluk istiyor. Fenerbahçe şampiyonluk istedikten sonra Ali Koç'un orada durmasının bir anlamı yok. Ali Koç kendisinin istifa etmesi lazımdı. Böyle bir seçime gerek yoktu bence. Ama Saadettin Saran'ın şöyle bir huyunu beğendim. 2027 yılına kadar şampiyon olmaması halinde, şampiyonluğu kazanmaması halinde kendisinin istifa edip ya da kendisinin seçime aday olmayacağını dile getirdi. Bu da hem Fenerbahçe için hem de Fenerbahçeliler için çok güzel bir şey olacak. Yani Aziz Başkan'ın yaptığını zaten kimse yapamaz. Nasıl diyelim? Saadettin Saran en azından bir adım atmaya çalışıyor. Onu desteklememiz bence iyi bir şey olacak. Yani her şey zaten Fenerbahçe için olacak. Mert Hakan Yandaş şöyle bir şey dedi. Ortada ben sen yok. Fenerbahçe var dedi. Yani Fenerbahçe herkesin bir, yani bir hevesi, o eski ruhu andırmak, o eski ruhu tekrar kazanmak yani. Fenerbahçe'nin eski ruhu mesela Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde Chelsea'ye karşı oynadığında mesela o zaman oyuncular Fenerbahçe stadında oynayamıyordu mesela. Çünkü onun Fenerbahçe'nin böyle boğucu bir şeyi var. Fenerbahçe stadının boğucu bir havası var. Bütün insanlar orada bir nefes aldığında oranın sesi bile değişiyor. Yani bunu Fenerbahçeli olan, Fenerbahçe ruhu taşıyan kişiler bilir. Yani başka takımdan oraya gider. Şey vardı. Geçen yorumlarda gördüm. Batuhan mı? Batuhan Karadeniz öyle bir şeydi. Diyor sen Fenerbahçe stadında gittiğinde diyorsun abi inşallah erken maç biter de buradan çıkarız. Yani oynayamıyor orada. Çünkü o eski ruhun az kalsın kaza yapıyor. Vallahi.